Merhabalar, ben Emrecan. Presstij Çizgi Roman YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Burada da Ekim 2022 bağımsız kataloğundan öne çıkan çizgi romanlara göz atacağız. Biliyorsunuz artık hani 5'er tane öne çıkan çizgi roman, yeni çıkanlardan ve one shotlardan gösterdim. Fakat bu katalogda 6 tane koydum çünkü hani bir tane one shot'ın üstünde çok konuşmayacağım. Şimdi ben 10 yerine bir tane daha seri ekledim. Çünkü güzel seriler vardı arasında, hani karar veremedim. Ve burada bizi ilk karşılayan seri Art Bird, pardon, Art Brat. Ice Cream Man'in ekibinden geliyor. Şu anda etiket fiyatı 4 dolar ve büyük ihtimal Ice Cream Man'in hani başarısına bu seride ulaşacaktır. Yine hani değeri artacaktır. Hani kalitesi yüksek olacaktır. Ve hani bu seride çoğunlukla hani sanat severlere ve hani sanat severler, psikoloji severler, hani korku severlere hitap eden bir seri. Ondan dolayı eğer ki bu 3 başlığa ilginiz varsa ve hani Ice Cream Man'i okudunuz, hani Maxwell Prince'in başarısına, hani yazımına güveniyorum, hani Maroza ve hani Matt Lopez de bayağı iyi çizerler diyorsanız kesinlikle bu seriye abone olmanızı öneririm. Hem çizgi romanların değeri sizin için önemliyse, hani bir fasikülün fiyatının hani 20-30 dolar olması sizin için önemliyse ya da hani benim için çok önemli değil için hani değeri sadece hani ben kaliteli bir eser okumak istiyorum derseniz kesinlikle Artbird sizin için güzel bir seçenek olacak. Hani iyi başladık aya. Hani ben bunu gördüm, dedim ki yes. Zaten fark edeceksiniz hani B kapağı da Ice Cream Man'e homage, hani güzel bir şey yapmışlar. Hani dondurma yerine oraya bir tane fırça koymuşlar. Ardından Book of Slaughter karşılıyor bizi. İşte bu üstüne konuşmayacağım one shot'ta, ondan da farklı bir tane daha seri aldım dedim ya yanına, hani 6 tane yapmak için. O one shot, bu one shot. Hani House of Slaughter, işte Something's Killing the Children seri zaten ikisi de aldı başını gidiyor. Hani başarısı zaten hani hikayelerin güzelliğiyle herkes konuşuyor. Ve o evreni, hani Slaughterverse evrenini biraz daha genişletmek için James Tynion Book of Slaughter diye bir one shot yayınlıyor. 10 dolarlık bir etiket olacak, sadece bir sayı olacak. Hani seri aboneyseniz bu sayıyı da almanızı öneririm. Hani hikayenin bütünlüğü açısından. Ardından bize Know Your Station karşılıyor. Birçok kişinin büyük ihtimalle bu ay es geçeceği, hani görmezden geleceği ama bence başarı olasılığı çok yüksek olan bir seri. Yazarı Sarah Gailey, kendisi Eat the Rich serisinin yazarı. Bence o seride bayağı güzel bir iş çıkarttı. Bunda da aynı işin devamını yapacağını düşünüyorum. Hani seriler birbirine bağlı değil ama yine yakın bir tonda. 5 serilik bir mini seri olacak. Etiket fiyatı 4 dolar. Daha demin söyledim, hatırlamıyorum. Şöyle hani ufak bir içeriğinden bahsedeyim. Dünyadaki zengin insanlar Yani güneş sistemindeki en zengin insanlar uzayda bir özel sığınak yaptırıp yani dünyayı terk ediyorlar. Ve hani dünyadaki insanları işte hani iklim değişikliği, yani global warming'in hani felaketin ortasına bırakıyorlar. Hani ama bu kaçan kişiler, hani bu dünyanın %1'i de hani artık güvende değil. Bir katil hani onları şu anda avlıyor. Yani süper zenginleri hedef alarak ortalıkta hani dolaşıyor. Bu süper katili büyük ihtimalle hedef alacak, ama konu alacak bir çizgi roman. Hani şöyle söyleyeyim. Güzel bir özeti var. Kapak da çok hoş gözüküyor. Eat the Rich'i de okuduysanız hani şu anda 2021'in hani Breakout Art yazarı olarak seçildi. Seçildi demem mi? Öyle söyleniyor Sarah Gailey için. Bir anda 2020'nin hani Eat the Rich'i yazdı ve oha ne kadar başarılı bir iyi bir yazarmış deyip bir anda herkesin övgüsünü toplamış kendisi. Bu seride de aynı ivmeyi devam ettireceğini düşünüyorum. Güzel bir şeyler bekliyorum kendisinden. Ardından bizi Night Club karşılıyor. 6 sayılık bir mini seri olacak. Mark Millar yazıyor. Juanan Ramirez de çizeri. Ve bu serinin güzel bir noktası, bu seri tamamen 2 dolar olacak. Hani tamamen değil mi? Her bir sayısı 2 dolar olacak. Normalde şu anda artık serilerin hani etiket fiyatı 4 dolar, hani 3 dolardan 4'e çıktı. Ve hani artık 4 de çok artık nadir görmeye başladık. Yavaş yavaş hani aşağı yavaş yavaş 5 dolara doğru çıktı o etiket fiyatları. Ve hani zaten burada bu faskülü duyururken işte al işte DC hani Marvel kapak olsun dercesine 2 dolardan hani şu anda bu seriyi piyasaya sürüyorlar ki ardından da bunu da açıklamalarını yazmışlar. Yani Take That Marvel and DC yazmışlar. Seride şöyle hani demişler ki 17 yaşındasın ve hani bir vampir tarafından ısırıldın. Ne yaparsın, hani gölgelerde yaşayıp insan kanı mı emersin, yoksa hani bu sana verilen yeni yeteneklerle hani kostümlü bir süper kahraman mı olursun, yani hayallerindeki gibi. Hani böyle bir seri olacak. Güzel bir şeye benziyor. Yani Meksika şapka şeyleri, maskeleri falan da eğlenceli gösteriyor şu anda seriyi. Kesinlikle hani kaçırılmaması gereken bir seri. Hem de bu mantık olarak iyi bir hani sipariş oranına ulaşırlarsa 2 dolarda belki çizgi romanların fiyatlarını da yavaş yavaş aşağı çekerler ama düşük ihtimalle olsun, hani umut fakirin ekmeğidir diyorum. Ya 2 dolar olmasa bile ben zaten bu seriyi direkt listeme alırdım çünkü açıklaması hani bu konusu çok güzel gözüküyor. Kapakları da güzel gözüküyor ve hani C kapağı Capullo herhalde bedava çizer çünkü Capullo'ya hani kendisinin küçük bir çizimini bile almak hani Comic Con'da 1000 dolar <laughs> gibi bir fiyata geliyor. Hani eğer ki bu çizgi romanı 2 dolara basıyorlarsa maliyete falan satıyorlar galiba, anlamadım ben pek orayı. Bir de Capullo'ya kapak çizdirmişler. Ama olsun.
Hiçbir şeyim yok, şikayetim yok. Umarım böyle olur diğer serilerde. Ardından bizi Quested karşılıyor. Whatnot Publishing'den gelecek. Kendileri ben önceden görmedim. Hani son geçen ay bir Ninja Funks'ta ilk defa gördüm Whatnot Publishing'i. Şimdi Quested'la karşıma tekrardan çıktılar. Geçen senenin Behemoth'u olabilirler gibi düşünüyorum bu sene için Whatnot Publishing'den. İlgi çekici seriler yayınlıyorlar. Hani geçen ay Ninja Funks, bu ay Quested. Benim şu anda yakın merceğe aldığım bir yayın evi. Şimdi biraz seri hakkında bahsedeyim. Quested, nasıl söylesem, I Hate Fairyland tadı verecek bir çizgi romanmış gibi. Hani çizimler ufaktan Young'a benziyor. Yani ilk çizer Kit Wallace. Zaten kendisi hani TV'ye falan varyant kapak çizmişti. Skottie Young'ın böyle hani tarzına bayağı yakın birisi çizer olarak. Yazarımız da hani kimdi bakalım, hemen bakalım. Michael Calero ve Thomas Parson. Kendileri daha önceden duymadığım yazarlar ama sanırım yine onlar da hani yükselen yıldızlar kategorisinde. Bir tanesi Spider-Man 2099 yazmış şu geçen aylarda çıkmış olan seriyi. O serinin hani puanları yüksekte, daha okuma şansım olmadı. Ama hani Rising Star yazılmışsa bu şeye bir hani bildikleri vardır diye düşünüyorum. Hani seride Zelda ve hani Hellboy'un karışımı artı bir de içine biraz ufak bir Young eklemişler üstüne. Öyle bir görüntüsü var benim gözümde. Ben kesinlikle bu seriyi kaçırmayacağım tekrardan. Hidden Gem gibi gözüküyor. Yani başarısız olma ihtimali var mı? Var ama yani en kötü hani kapaklarına bakıp derim ki işte kapağı için alın falan diyebilirim. Ama içinden de ben ümitliyim. Hani hikayede eski şeylerdeki gibi, hani eski fix oyunlardaki gibi, çizgi romanlardaki gibi işte hani prensesi kurtarma aksiyon çizgi romanı. Büyük ihtimal aksiyon komedi, hani ufak bir karanlık tema I Hate Fairyland'deki gibi. Ve hani işte işin sonunda prensesi kurtarmaca tarzı bir çizgi roman bizi bekliyor. Bu arada H'ye kadar falan kapağı var. Yaklaşık 10 tane kapağı var. Buradan B ve C'yi koydum ama B ve C'nin D kapağıyla da bir aynen B ve C, D, B, C, D beraber bir connecting kapak oluşturuyorlar. Eğer connecting kapak seviyorsanız da o üçlüyü önerebilirim. Güzel olacaktır. Ama buraya yerim olmadığı için D kapağı yerleştiremedim. Ama bence A kapağı da çok güzel. Hani diğer kapaklar da çok güzel. Kapak olarak da güzel bir bütçe ayırmışlar serilerine. Ardından videomuzun son serisine geliyorum. Vicious Circle, Mattson Tomlin tarafından yazılıyor. Lee Bermejo tarafından çiziliyor. Etiket fiyatı birazcık yüksek. 10 dolarlık bir fiyatı var. Ama büyük boyutta, hani böyle dergi boyutunda çıkacak, kalın bir fasikül olacak. Ve güzel de bir şey bekliyor bizi.
Açıklaması şöyle. Sean Tracker bu ana karakterimizin adı. Kendisi bir hani eğitilmiş hani üst düzey bir suikastçı ve zamanlar arasında hani böyle gelecek geçmiş karışık olacak. Bu yine hangisiydi? Looper filmini izleyenler bu şeye yakın, tabire yakın olacaktır. Hani nasıl bir şey bekletilir o filme benzer bir şey bekliyoruz bence bu çizgi romandan. Aynısı Time for Time'da da vardı. Looper ve Time for Time'ın hani benzeri bir çizgi roman geliyor ama Lee Bermejo'nun elinden çıkacak ve Mattson Tomlin de bu arada screenwriter, hani yönetmen ve screenwriter kendisi ve Batman Imposter serisini yaptı. O da iyi bir iş çıkarmıştı orada. Hani bu seri şu anda Süperstarlar serisi gibi bir şey. Büyük ihtimalle zaten onlara verilen paradan dolayı da etiket fiyatının bu kadar <laughs> yüksek olması normal birazcık. Şöyle bayağı dağıldım, kusura bakmayın. Bu işte hani eğitimli üst düzey suikastçının bir tane rakibini, yani düşmanını hani intikam emelleriyle hani avlamasını anlatıyor. Hani ta 22. yüzyıldan hani 1950'lerin Tokyo'suna kadar süren böyle hani karışık bir zaman örgüsüne geçen bir intikam hikayesi izleyeceğiz diyordum, okuyacağız. Kapakları müthiş gözüküyor yani A kapağı da B kapağı da ama tabii ki hani Bermejo varken ben <laughs> farklı kapak seçmeyeceğim. Bunu geçen videolarda da konuşmuştum galiba. Yine hani Bermejo da bu arada kendi içini çiziyor. Sadece kapağını yapmıyor. Onu tekrardan hatırlatayım. Güzel bir seri olacak gibi, hani buna da bayağı yükseğim. İyi olmasını bekliyorum. Üstüne zaten bol bol konuştum. Ki umarım zaten hani iyi bir şey çıksın ki etiket fiyatının karşılığını versin. Şimdi videomuzun sonuna geldik. Yani bir anda o kadar konuştuktan sonra dedim sonuna mı geldik yani, çünkü bir de bayağı bayağı konuştuk. 6 seri vardı içinde. Şu anda da hani gördüğünüz üzere bu katalogdan öne çıkan 10 tane kapak var. Bu 10 kapaktan bu arada Dan Moran'ın çizdiği Ninja Kaplumbağa kapağının Connecting versiyonu toplu hali bu. Normalde bir o versiyonu var, bir de 4 farklı kapak şeklinde hani bölük bölük B, C, D, E kapakları olması lazım. Onları yan yana koyduğunuz zaman büyük bir kapak görseli elde ediyorsunuz. Eğer ki Power Rangers ve Ninja Turtles seviyorsanız ve Dan Moran'ın çizimini beğeniyorsanız güzel bir fırsat sizin için. Bunun dördünü alıp güzelce bir şekilde çerçeveletebilirsiniz. Herkese öneririm o Connecting'i de. Ben sadece burada hani 4 tanesini ona vermeyeyim diye sadece toplu halini koydum. Zaten burada gördüğünüz gibi birçok güzel kapak var. Bunlardan da yine birçok güzel kapakları katalogda bulunuyor. Kataloğu da incelemeyi unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.